Teşekkür ederim Sayın Başkan, kıymetli vekiller. Evet, bu ülkenin kalkınmaya ihtiyacı var. Bu hepimizin bildiği bir hakikat, bir gerçek. Ve kalkınma için de bir plana ihtiyacı var. Bunu da uzunca bir zamandan beri söylüyoruz. Cumhuriyetçi Türk Partisi özellikle pandemi sürecinden sonra ülkede ciddi bir plana ihtiyaç olduğunun altını defalarca çizdi. Bunun ekonomik, sosyal ve kültürel bir kalkınma planı olması gerektiğini uzunca bir süreden beri söylüyoruz. Biz bunları söylerken tabii bizim sadece ekonomik büyüme değil kastımız. Ekonomik büyümenin yanı sıra kalkınmanın gerçek anlamda hayat bulabilmesi için ekonomik büyüme olacak, bir refah olacak ama o refahın da adil bir şekilde paylaşılması konusu da en önemli meselelerden biridir. Adil olarak paylaşabilmeniz için de refahı demokrasiye ihtiyacınız var. Adil olarak paylaşabilmek için refahı eşitliğe de ihtiyacınız var. Dolayısıyla kalkınma aslında ideolojik bir meseledir. Kimin kalkındığı ya da kimlerin kalkınamadığı, kimin önde gittiği ya da geride kaldığı meselesi en önemli konudur. Geçtiğimiz günlerde hükümet bir plan açıkladı. Bir taslaktır bu elbette ve Devlet Planlama Örgütümüz bir çalışma yaptı. 2025-2029 4 yıllık kalkınma planının lansmanı yapıldı. Ve bu lansmanla birlikte de duyurdu hükümet planının ayrıntılarını. Biz bu planı incelemeye başladık. Elbette meclise de gelecek. Çünkü mevzuat gereği mecliste de görüşülmesi gerekiyor. Henüz böyle bir şey olmadı ama bunun için mevzuat açıktır ve bunun gerekleri önümüzdeki günlerde yapılacak. Elbette ekonomik büyümenin yanı sıra adil paylaşım konusunu söyledik ama sürdürülebilir çevre konusu da kalkınmanın en önemli parçalarından biridir. İşte az önce çevreyle ilgili, iklim kriziyle ilgili konuşmalar yapıldı. Eğer siz sürdürülebilir çevreyle ilgili hassasiyet göstermeyen bir kalkınma öngörürseniz o zaman betondan geçilmeyen, nefes alınmayan suları, denizleri, havası, toprağı kirli bir ülke bırakırsınız çocuklarınıza. Siz de hasta olur gidersiniz zaten, o ayrı mesele. Ama kalkınmanın önemli bir bacağı da sürdürülebilir çevre konusudur. Ve bir diğer parçası da yönetişimdir Sayın Başkan, kıymetli vekiller. Ne demektir bu? Karar alma mekanizmalarında sivil toplumun da söz sahibi olması meselesidir. Biz ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınma planını uzunca bir süreden beri söylerken bu hususların altını çiziyorduk.
Bu hazırlanırken mutlaka muhalefetin de işin içerisinde olması gerektiği, katkı koyması gerektiğini söylüyorduk. Sivil toplumun da işin içinde olması gerektiğini söylüyorduk. Çünkü bu planın da aynı zamanda nitelikli çoğunlukla meclisten geçerek gelen giden hükümetlerle planın bir tarafta kalması değil, gelen giden hükümetlerin de bağlanması gerektiğini, sadık kalması gerektiğini bu plana anlatmaya çalıştık. Şimdi bir plan hazırlandı. Elbette ben bu planın hazırlanmasında emek veren Devlet Planlama Örgütümüze, ona mensup kişilere emekleri için teşekkür ediyorum. Bazı sivil toplumların katıldığını biliyorum. Onlara da emekleri için teşekkür ediyorum. Bütün eksikliklerine rağmen tabii bunlar. Akademiden de katkı koyanlar olduğunu biliyorum. Elbette onlara da emekleri için teşekkür ederim. Şimdi az önce girişte söylediğimiz gibi bir kalkınmaya ihtiyacı var bu ülkenin, ekonomik bir kalkınmaya ve bunun hayat bulabilmesi için. Yani bu planın sadece dilek ve temenniler planı olmaktan çıkıp da yaşam bulabilmesi için bazı hususlara dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Meclise geldiğinde çok daha ayrıntılı konuşacağız kıymetli arkadaşlar ama yine de bugün böyle bir genel bir değerlendirme yapma ihtiyacı içerisinde oldum. Kıymetli arkadaşlar, planların içerisinde en önemli konunun rakamlar olduğunu elbette ki hepimiz kabul ederiz. Yani rakam olmayan bir planın da bir işe yaramayacağı, hele ki ekonomiden söz ederseniz, hele ki belli bir plan ve projelerden söz ederseniz, rakam olmayan ya da yeterli miktarda rakamın olmadığı bir planın da uçmayı bilmeyen ya da uçmak için kanatları olmayan bir kuşa benzeyeceğini de unutmamak lazım. Bu planın içerisinde en önemli konu olan nüfusun olmadığının altını çizelim arkadaşlar. Nüfus yoksa bir ülkenin, nüfus sayısı yoksa bir ülkenin gerçek anlamda bir ekonomik kalkınma planından söz etmenin de mümkün olmadığını artık hepimiz kabul edelim. Bu önemli bir husustur ve bu aşılması gereken bir eşiktir. Siz o eşiği aştıktan sonra yola çıkabilirsiniz ancak. O eşiği de ancak nüfus sayısını bilerek yapabilirsiniz. Dolayısıyla ekonomik kalkınma planında eşiği atlayabilmemiz için bizim mutlaka nüfusu bilmemiz gerekiyor. Nüfusu bilmediğimiz takdirde yapacağımız hesaplamaların da eksik kalacağını kabul etmemiz lazım peşinen. Kıymetli arkadaşlar, bir plan hazırlanırken Bazı temel sorulara cevap aramamız lazım bizim. Sorun nedir? Değil mi? Biz bir yola çıkacağız, bazı şeyleri dönüştüreceğiz, bazı şeyleri değiştireceğiz ve bunu bir amaç için yapacağız. Nedir buradaki sorun? Bunu tanımlamamız lazım. Bu sorunun nedenini ortaya koymamız lazım. Sorunu çözebilmek için de nasılını anlatmamız lazım. Ben bir planda bunları görmek isterim. Sorun budur, nedeni de budur. Bu nedeni ortadan kaldırmak için neler yapılacağı, nasılının da projelerle kendini gösterebilmesi lazım. Planın metninden bazı alıntılar yapalım ve bu söylediğim çerçevede hep beraber düşünelim istiyorum. Mesela sayfa 41. Yani çok genel olarak baktım ben. Birkaç cümle, yüzlercesi var arkadaşlar planın içerisinde. Ama okurken bu planı bu şekilde düşünmeye davet ediyorum herkesi. Örneğin sayfa 41'de engelli dostu turistik tesislerin sayısı artırılacaktır ifadesi var. Bu engelli konusu hepimizin hassas olduğu bir konudur. Yani en azından sözde öyledir. Buradaki sorun nedir? Bu cümleye göre baktığınızda engelli bireylerimiz bizim turistik tesislerimizden faydalanamıyor. Gerçekten bir sorundur bu, değil mi? Tanımladık bunu. İkincisi de nedir? Bizim engelli dostu turistik tesislerimizin sayısı yeterli olmadığı için engelli turist getiremiyoruz. Bu da diğer sorundur. Peki bu neden böyledir? Aslında mevzuata baktığınızda belli bir yatak kapasitesinin üzerinde olan otellerin engelli dostu olmak yönünde mevzuatımızda yer vardır aslında. Mevzuatın geliştirilmesine ihtiyaç yoktur. Burada eksik olan denetimdir Sayın Başkan, kıymetli vekiller. O zaman bu planın içerisinde şu yazacak: bizim yaptığımız çalışmalar sonucunda turistik tesislerimizin yüzde bu kadarının engelli dostu olmadığını tespit ettik biz diyecek. Nasıl yapacaksınız bunu? Denetimle yapmanız lazım. Bu planda bunu görmemiz lazım. Diyelim ki 100 tane turistik tesisimiz var. 78 tanesi örneğin, yani rakamları örnek olarak veriyorum, engelli dostu değildir. Ve biz diyecek bu plan bize 2029'a kadar %50'sini bunların engelli dostu yapmak için yola çıkıyoruz diyecek. Ha bunu yaparken önce denetimi yapacaksınız. Turistik tesislerin kaç tane olduğunu, hangileri olduğunu, neden engelli dostu olmadıklarını da anlamak lazım Sayın Bakan. Çünkü bazen devletin bu tesislere, bu kurumlara uyarının yanı sıra destek de olması lazım. Bilemeyebilir turistik tesisler nasıl engelli dostu olarak dönüşebileceklerini. Devletin de denetimle uyarı yapmasının yanı sıra aynı zamanda imkan vermesi lazım, yönlendirme yapması lazım, fırsat yaratması lazım. Dolayısıyla tek bir cümle sadece, ben bunu aldım bu binlerce cümlelik şeyin içerisinden, planın içerisinden, engelli dostu turistik tesislerin sayısı arttırılacaktır ifadesi yeterli bir ifade değildir.
Bunun anlam kazanabilmesi için ve yaşama, hayata geçebilmesi için biz denetim yaparak devlet olarak diyeceğiz ki yüzde bu kadar engelli dostu değil. Biz 2029'a kadar yüzde bu kadarını engelli dostu yapacağız. Bunu da yapabilmek için projemizde budur, finansmanı da budur şeklinde anlatmak mecburiyeti vardır planların. Aksi takdirde dediğim gibi dilek ve temenniler olarak kalır. Dilek ve temennide bulunacak olan yurttaştır Sayın Başkan, kıymetli vekiller. Hükümetler değil. Hükümetlerin yapacak daha fazla şeyleri olması zorunludur. Ancak yurttaşlar dilek ve temennilerde bulunabilirler. Ama devleti yönetenlerin bundan çok daha fazlasını yapmaya ihtiyacımız var. Ha şunu da söyleyeyim Sayın Bakan, örneğin bu engelli bireylerin temsil edildiği sivil toplum örgütleri de bu çalışmaya dahil edilmemiş. Böyle de bir eksiklik olduğunu hatırlatmak isterim. Çünkü engelli bireylerin temsil edildiği çok önemli sivil toplum örgütleri vardır bu ülkenin ve o sivil toplum örgütlerinin de mutlaka bu çalışmalara dahil edilmiş olması gerekirdi. Bir başka cümle, hani dedik ya çevreden de gidelim, çevreye duyarlı konaklama tesislerine yönelik belgelendirme çalışmaları yapılacak. Bu da yine dilek ve temenni gibi bir şeydir kıymetli arkadaşlar. Bizim çevreye duyarlı konaklama tesisleri kaç tanesinin belgesi var? Hangi standartizasyonlara göre belgelendirildi bu tesisler? Bütün bunların yazılı olması lazım, verili olması lazım. Bizim dememiz lazım, uluslararası standartlara göre bizim bu konaklama tesislerimizin sadece %39'u belgelendirilebilir. Geriye kalan %70'i belgelendirilemez. İşte o zaman anlam kazanır bir plan. Siz derseniz 2029'a kadar ben bu sayıyı %30'dan %50'ye çıkaracağım ya da iki katı arttıracağım. Bunun bir anlamı vardır kıymetli arkadaşlar. Rakam lazım bize, rakam. Sözcükler yeterli değildir planlar için. Rakamlar, rakamlar gereklidir. Ve burada da bu standartizasyon için belgelendirmeyi baktım ben özellikle o kısmına. Böyle bir rakam verilmemiş. Bu standartizasyonun nasıl yapılacağı, bu tesislerin bu belgeleri almak için onlara nasıl yönlendirme yapılacağı ve şunu da tekrarlamak istiyorum. Yani sadece ceza kesmek, denetim yapmak çözüm değildir arkadaşlar. Bunların tümü milli servettir ve bunların dönüştürülebilmesi için, standartlara ulaşabilmesi için devletin de onlara imkan sağlaması lazım. Bunu da özellikle söylemek istiyorum. Efendim bir başka cümle, turizmde yerli üretim ürünlerinin arttırılması. Biz bunu dörtlü hükümet döneminde çok önemsemiştik. Hatırlayacaksınız o dönemde Sayın Başbakan Tufan Erhürman'ın açıklamaları vardı ve demişti ki turizm sektöründe ithalatı yerli ürünlerle ikame etme çabası içindeyiz.
Gerçekten bu kadar çok turistik tesisin, otelin olduğu bir ülkede yerli üretim ürünlerinin neredeyse bu kadar az ya da hiç kullanılmaması kabul edilebilir bir şey değil. Kıymetli arkadaşlar, bizim kalkınma için ithalatla ihracat dengesini oluşturmaya ihtiyacımız var. Doğru değil mi bu? İhracatınız arttıkça sizin istihdamınız da artar, sizin işsizliğiniz de azalır, sizin refahınız da artar. Dolayısıyla ihracat aslında bu anlamda çok önemlidir.
Peki Sayın Müdürüm.
İthalatla ihracat dengesi.
Peki Sayın Müdürüm.
Ha, turizm tesislerinde, turizm sektöründe siz yerli üretim ürünü kullandığınız zaman ve gelen turist bunu tükettiği
Siz nasıl derse.
Karar uyarınca yazarsa gönderir sana.
zaman ihracatla eşdeğerdir arkadaşlar bu.
Çünkü yarın olacak öğretmenimiz kararı bitmesi lazım.
Dolayısıyla turizm sektöründe yerli üretim ürünlerinin kullanılmasını şart koşup bunu çok yakından denetlemesi lazımdır bu hükümetin, bu devletin. Çünkü ihracatımızı elbette arttırmaya çalışacağız ama turizmde yerli üretim ürünlerinin kullanılması ihracatla eşdeğerdir ve çok daha kolay bir şeydir belki de bizim için. Gelen turistlerin yerli üretim ürünlerini kullanması konusundaki hassasiyetin altını çizmek istiyorum. Dörtlü hükümet döneminde bu bizim çok hassasiyetle yaklaştığımız bir konuydu. Kabinede olan arkadaşlar buradadır ve bununla ilgili denetimler yapıyordu hükümet arkadaşlar. Otellerde denetimler yapıyorlardı. Dolayısıyla turizmde yerli üretim ürünlerinin arttırılması cümlesi tek başına yine derdimize merhem değildir. Bunun nasıl yapılacağı, nasıl denetleneceği, nasıl teşvik edileceği ile ilgili rakamlar verilmeli. Yani şunu bilmelidir devlet, bir devlet. Turizm sektöründe oteller, diyelim ki 5 yıldızlı oteller, yerli üretim ürünlerini kullanım oranı %5'tir. Biz bunu %25'e çıkaracağız. Ya da kullanılan yerli üretim ürünlerinin çeşidi 3'tür. Biz bunu 9 yapacağız. Yani bunun gibi rakamlarla konuşmamız gerekiyor. Aksi takdirde bir manası yoktur bu yazılan metinlerin kıymetli arkadaşlar. Bu şekilde bakmak lazım olaylara. Sanayi başlığı yine çok önemli bir konu. Bu mecliste çok gündeme taşıdığımız bir konu. Son dönemlerde ciddi tartışmaların ve tehditlerin de olduğu bir konu. Sanayide çevre konusu da çok önemli kıymetli arkadaşlar. Ben yine o açıdan bakmak istiyorum. Çünkü bugün organize sanayi bölgelerimizin kıymetini azaltan, yapılan işin parlaklığını azaltan, gölge düşüren çok ciddi çevre sorunları var. Sanayi atıkları birikiyor, hurdalar birikiyor bu sanayi bölgelerinde ve bu hurdalar ve bu çöplerle, biriken bu çöplerle, bu atıklarla baş edemez bir duruma geldik biz şu anda. Bu sorun bu ülkenin en önemli sorunlarından biridir. Hem ekonomik açıdan bir sorundur, hem çevre açısından bir sorundur.
O çöpler, o hurdalar orada birikir. Biz onlardan fayda da sağlayamayız. Sadece onlar başımıza dert olur. Dolayısıyla ne kadar ton, kaç ton hurdamız var, kaç ton çöpümüz var, bunları da hesaplayıp nasıl bertaraf edileceği finansmanlarıyla, projeleriyle birlikte adlandırılması gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Sadece organize sanayi bölgeleri de değil, inşaat alanları Sayın Başkan, Bakan, bu sizin de bakanlığınızı ilgilendiren bir konu. Bugün Kuzey Kıbrıs'ta inşaat alanları hunharca kirletilmektedir. Bu inşaatları yapan kişilerin önemli bir çoğunluğu bu kirlilikle ilgili hiçbir sorumluluk almamakta. İnşaatlarını oraya yaparken bütün kirlerini de memleketin içine bırakmaktadırlar arkadaşlar. O yüzden bu inşaat alanlarının denetimi, bu çöplerin bertaraf edilmesi, taşınmasıyla ilgili de ciddi sorunlarımız olduğunu kabul etmemiz lazım ve bir kalkınma hamlesine girerken bunları da çözmemiz gerektiğini hatırlamak mecburiyetindeyiz. Eğitim ve sağlık başta, yine okuyorum metinden alınmış bir cümle. Eğitim ve sağlık başta olmak üzere okullar, hastaneler afet ve olağanüstü durumlara karşı güçlendirilecek. Bunların da sayılarının ve finansmanlarının daha açık bir şekilde belirtilmesi lazım. Ben de önce de konuşuldu. Bir hastane artacak 2029'a kadar anladığım kadarıyla. Herhalde o da Yeni Girne Hastanesi mi? O zaman Yeni Girne Hastanesi de 2029'a kadar bitmeyecek bu. Güzelyurt Hastanesi de öyle. Dolayısıyla bu hastane sayılarında da belli bir artış olmayacak gibi görünüyor. Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi belli ki bir süre daha aktif çalışmaya devam edecek arkadaşlar. Bu kesin. Yani hazırlamış olduğunuz planda da bu böyle. Daha o zaman Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi master planını yapacakmış Sayın Sağlık Bakanı. Daha planı yapacak. Daha master planını yapacak. O plana göre de hareket edecek. Yani kusura bakmayın ama çok ağır. Gerçekten çok ağır, çok yavaş işler bunlar. Bugün engelli bireylerin sağlık erişiminden söz ediyoruz. Bugün Burhan Nalbantoğlu Devlet Hastanesi'ne gidin. Bahçesinde engelli bir bireyin 1 metre bile gidebilmesi mümkün değildir arkadaşlar. Kaldırımı yok, yolları yok, trafiği keşmekeş haldedir. Bunları defalarca konuştuk. Dolayısıyla böyle hani büyük laflar ederken tabii ki yani edilecek hedefler konacak, planları, projeleri, finansmanları da konacak. Ama bu günlük insanların yaşadığı aslında çok kolay bir şekilde çözümlenebilecek olan meseleleri de 2029'a kadar havale ettiyseniz vay halimize yani. Bunlar çok daha hızlı yapılabilir. 2029'u kesinlikle beklememek gerekir.
Evde sağlık hizmeti konusu, bu da memleketimizin en önemli konularından bir tanesi. İşte evde sağlık hizmeti arttırılacak, elbette arttırılması lazım ama biz şu anda kaç tane bireyimize, kaç yurttaşımıza evde sağlık hizmeti veriyoruz, bunu biliyor muyuz? Bizim dememiz lazım ki biz 5000 tane örneğin kişiye evde sağlık hizmeti veriyoruz şu şu kriterlere göre. 2029'a kadar biz bu sayıyı ikiye katlayacağız. Neye göre yapacağız bunu? Personel sayımıza göre. Bu personel sayısını da buna göre arttıracağız. Buna göre ekiplerimizi kuracağız ve evde sağlık hizmetimizin de kapasitesini arttıracağız. Bunun rakamlarla verilmesi lazım kıymetli arkadaşlar. Yoksa sadece evde sağlık hizmetlerinin işte şeyini, sayısını arttıracağız demek yeterli değildir. Daha verilere dayalı konuşmamız lazım. Planlarımızı da buna göre şekillendirmemiz lazım. Bu huzur evi konusu mesela Sayın Bakan hiç uygun olmadı size bu konuda bazı uyarılar, eleştiriler getiren sivil toplum temsilcilerine, Yaşlı Haklar ve Ruh Sağlığı Derneği Başkanı Profesör Doktor Hatice Jenkins'e. Yani o şekilde yanıt vermenizin bir faydası da yok. Yani ortada bir gerginlik yaratılarak o sorun da çözülemez. Bu gibi şeyleri daha işbirliğiyle, daha birlikte çalışarak çözmeyi bir şekilde başarmamız lazım. Sayın Başkan, kıymetli vekiller, elbette 2025-2029 kalkınma planı meclise gelecek. Daha ayrıntılı bu konuları değerlendireceğiz. Ama bir plan hazırlanırken içerisinde rakamların olması lazım, verilerin olması lazım ve hedeflerin de rakamlar cinsinden oluşturulması lazım. Aksi takdirde neyi nasıl yapacağınız ya da bunun olup olmadığı kime göre değerlendirilecek olan bir şeydir. Hepimiz önce matematik öğreniriz, hepimiz önce rakamları öğreniriz ve bütün hayat da bundan ibarettir. Dolayısıyla bu planın meclisten, en azından meclise geldiği dönemlerde bu açıdan da tekrardan düzenlenmesi gerektiğini hatırlatmak isterim. Aksi takdirde bu plan dilek ve temennilerin ötesine geçemez ve hayat bulması da sadece hükümetin vaatleriyle sınırlı bir mesele olarak kalır. Teşekkür eder, saygılar sunarım.